Ya sizin gitmenizi mi dinlemiyorum.
Neye bakıyorsun oğlum sen?
Din, dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Neye?
Ekmek düştü ya.
Başlatma ekmeğini, kalk lan. Neye bakıyorsun oğlum?
Birader tamam.
Yürü git lan. Elimizde kalacaksın ha.
Siz burada mısınız genelde?
Buradayım. Eğleniyor musun oğlum sen bize? Ne yapıyorsun lan? Beynini patlatırım senin ha.
Bak sana karşılık vermiyorum. Herkese yeni bir geceden, yeni efsane bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp Aykurt. Bugün mükemmel ötesi bir sosyal deney videosuyla daha karşınızdayım. Videoyu çektim, girişi gördüğünüz gibi daha yeni çekiyorum. Öğlen birde çıktık çekime. Gece kaç olmuş? Hala çekimdeyiz. Diyeceğim şu ki çok emek harcıyoruz. Bunun karşılığında lütfen kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Onun dışında beğenirseniz like atarsanız, Instagram'dan da beni takip ederseniz. Videoda iki sahne oldu. Bir sahnesi çok tehlikeli, aksiyonlu, kavgalı, dövüşlü, bayağı bildiğin yere sermeli falan. Zaten detaylı anlayacaksınız videonun başından sonuna kadar izlediğiniz zaman. O zaman videoya geçelim. Selamünaleyküm amca.
Şöyle.
Nasılsın amca?
Çok şükür. Oturuyorum da efendim.
Şurada oturabilir miyim biraz yanaşsam?
Baş üstüne tabii ki.
Eyvallah amca. Ne yapıyorsun amca? Buralarda mı kalıyorsun yoksa?
Evet. Şu çiçeklerin içinde yatıyorum. Şurada.
Ciddi misin?
Evet.
Soğuk olmuyor mu amca?
Yok, alıştım. Alıştım. Kurban oldum kardeşim.
Ben de iki üç gündür dışarıda kalıyorum da zor be dayı.
Alışınca insan
Zorlanmıyor ha.
zorlanmıyor. Önemli olan e, alışabilmem.
Alışır mıyım sence?
Tabii ki. Tabii ki.
Alışmalı mıyım peki?
Ben her şeyden, her yerden mağdur oldum. Şansım bitti. Buna da şükür etmek zorundayım. Allah kimseyi mağdur etmesin.
Amin.
Önemli olan huzurlu, birlik, dirlik.
Bu arada ekmeğim bayat ama şu ağaçtan buldum. Asmışlardı, poşetin içine koymuşlardı.
Ne güzel, ne güzel veli nimet.
Açsam vereyim ya. Bir parça bende var, bir parça da sana vereyim.
Ver, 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 ver.
Bayat ama yapacak bir şey yok. Vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Nimettir, nimet, nimet titrer.
Afiyet olsun. Evet.
Üzülür, buna da şükür. Bunu da bulamayanlar var kardeşim benim.
Aynen. Evet.
Oturuyorum böyle, ne yapayım? Saat bekliyorum.
Sabahın akşam olmasını, akşamın sabah olmasını mı bekliyorsun dayı?
Akşam olmasını beklerim. Sakin, tabii ki huzurlu olur.
Akşam daha mı iyi oluyor senin için? Ha, kimse olmaz
Evet, psikolojin iyi olur, taşkınlık olmaz. Mesela geçmişte hiç böyle olacağını hiç aklıma göre ucundan bile geçmezdi.
diyorsun.
Tabii ki.
Yani şu söz doğru mu amca? Ne oldum değil, ne olacağım demeli. Doğru mu?
Çok yaşa, çok yaşa. Evet, evet. Çünkü ben çok zıplardım, çok hareketli hani iş değiştirirdim ama bu şekilde burada bulunacağımı hiç beklemezdim.
Hiç.
Asla aklımdan bile geçmezdi.
Durumun iyi miydi amca önceden?
Tabii ki züccaciye dükkanım vardı rahmetli Özal'ın sayesinde.
Ha.
Bağcılar'da durumum çok iyiydi. Allah veriyordu, çalışıyordum.
Evet.
Ama demek ki haram kazanmışım galiba. Nasip.
Aynen öyle.
Buna da şükür etmek zorundayız.
Nasip.
Kurban olduğum kardeşim. Allah Beterinden esirgesin.
Peki amca yanlış anlamazsan ben dışarıda kalıyorum ya birkaç gündür.
Evet.
Zaten ya karnımı bile zor doyuruyorum ben de. Ben buralarda bir yerde yatmak istesem yardımcı olabilir misin? Nerede yatabilirim?
Her yer senin.
Ben gideyim yine acıkırsak diye bir şeyler toplamaya çalışayım çöpten falan ya da ağaçtan ağaçtan.
Olur, neden olmasın? Neden olmasın?
Yeriz değil mi?
Tabii ki yeriz. Çünkü ben e, gurur yapmam çünkü. Eğer yemek istersen yemem de var yani.
Ha, yemek var mı sende?
Evet. İnsanlar atıyor.
İsraf olmasa keşke.
İşte koca karpuzu bak çöpe koymuş. Size nasip olur hani yerseniz buyurun.
Harbiden çok da temiz yani.
Temiz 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 kesinlikle. Evet.
İhtiyaç sahibi olanlar alsın diye belki de bırakmıştır.
Evet. Poşetine evet. Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Amin.
Karpuz yemek ister misin?
Yok amca ya, ben şey yapmayayım, seni uğraştım, senin payın zaten. Ben yemesem de olur.
Nasipli insansın. Karpuzun üstüne geldin. Daha yeni kestim. Sana da nasip oldu. Yemek istersen, tatmak istersen buyur.
Yok istemem ya, sen yersin olmadı.
Çok harika karpuz. Tadına bakamak.
Yok ondan eminim, belli zaten. Ama seni kırmam ya.
Ama almanı arzu ederim. Tabii ki iyi olur, iyi olur.
Seni kırmam. En azından ben de tadına bakayım.
Nasibiniz nasibiniz. Arkadaşları hani o varsa arkadaşlarını da çağır. Onlar da evet evet.
Tek takılıyorum amca ya. Hakikaten güzel.
Sabah dörde karşı soğuk olur biraz. Bir büyük poşet bulurum. Onun içine girerim. Soğuk üflemez.
Poşetin içine girerek mi yatacaksın?
Evet, ben öyle yapardım.
Rüzgar esmiyor mu?
Sıcak tutuyor. Ben kışın öyle yapardım. Poşetin içine girerdim, tellerdim.
Şu amca ben gideyim. Karpuzunu da yedim. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun. Bereketiniz bol olsun.
Kapatalım kirlenmesin. Tamam, hakkını helal et amca.
Helal olsun yiğidim.
Görüşürüz, Allah'a emanetsin. Amca son bir şey söyleyeceğim ya. İşinden alıyorum, kusura bakma.
Buyur.
Böyle dışarıda kalmadım. Dışarıda kalıyor gibi yaptım. Bir sosyal deney çektim. Yani bir video çektim. Gizli kameram da var. Şu çalıların arkasında bak.
Hadi ya.
Gördün mü?
Oh!
<laughs> Bunu paylaşmak isterim insanlarla. Sen de izin verirsen.
İyi olur, iyi olur, iyi olur. Tabii ki.
Paylaşabilirim değil mi?
Güzel bir şey.
Oğlum sen hayırdır lan a**ım geldin önümüze çöktün.
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun amına koyayım?
Yok.
Oğlum ne oturdun buraya geldin selamsız sabahsız amına koyayım. Bak insanlar oturuyor mu senin gibi amına?
Yani yok, ajitasyon değil ya.
Oğlum ne ajitasyon yapıyorsun?
Şey, şuradan ekmek buldum geldim. Ayakta yemeyeyim oturayım dedim de.
Ne yaptı?
Ekmek buldum da şu ağacın oraya asmışlar.
Ee?
Aleykümselam abi.
Ee?
Ağaca asmışlar da ekmeği. Aldım bayat ama yiyorum işte.
Bize ne oğlum amına koyayım?
Ayakta yemeyeyim dedim. Günah ya.
Kalk şurada bakma git orada bir yerde otur. Sen sıkıntın ne kardeşim?
Ama sizi rahatsız edecek bir şey yapmadım ki.
Geldin karşımıza oturdun muhabbet ediyoruz senin yüzünden konuşamıyoruz amına koyayım.
Özür dilerim ama sizi dinle...
Kalk git oğlum git. Git nerede yiyorsan ye ekmeğini ama çöpte mi buldun nerede buldun siktir git ya amına.
Sizi din... Ağaçta asılıydı ya.
Git kardeşim karnın mı aç senin?
Evet.
Ya git kardeşim yemek ye işte yiyorsun git bir yerde ye Allah Allah.
Ama param yok işte.
Çalış kardeşim çalışamıyor musun? Elin ayağın tutmuyor mu amına? Buraya yürüdün.
Elin ayağın tutuyor.
Tamam da rahatsızım ben ayaklarımdan.
Kalk. Kalk görmüyor. Oğlum kalk yürü bir bakayım ayağına kalk.
Tamam yürüyebiliyorum.
Ee o zaman git çalış kardeşim, biz akşama kadar çalışıyoruz. Gelip dileniyor muyuz senin gibi?
Ben dilenmedim ki, bir şey istemedim ki ama.
Gelmişsin burada karşımıza oturmuşsun, ajitasyon yapıyorsun.
Ama sizden bir şey istedim mi ben?
E açım diyorsun, buraya gelmişsin oturmuşsun bir şey istiyormuş gibi.
Hayır sen sordun aç mısın diye, ben de açım dedim.
Tamam kalk başka yere yesene kardeşim, bak beni ayağa kaldırma şimdi ha.
Aç olduğumu söyledim. Ya özür diliyorum, sizlik bir durum değil yani. Sizden bir beklentim yok yani.
Bak tamam kardeşim dalgana bak, kalk git buradan ya.
Bir tane ekmeğin fazla isterseniz vereyim bayat.
Oğlum sen git önce kendine doğru düzgün yemek al. Ne yapalım biz senin bayat ekmeğini ama?
Özür...
Oğlum sen bize dalga mı geçiyorsun lan? Ha?
Yani size bir zararım dokundu mu abi?
Dokundu a**ına.
Ne yaptım ki ben?
Oturuyoruz muhabbet ediyoruz, gelmişsin karşımızda oturuyorsun ekmek.
Tamam özür dilerim, ben şey yapmayayım, siz şuraya geçeyim biraz.
Kalk. Nereye geçiyorsan geç.
Ya en azından ayakta oturmayayım diye şey yaptım.
Tamam kardeşim.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Tamam uzaktayım zaten. Baksana kimse rahatsız olmuyor, siz rahatsız oluyorsunuz.
Tamam ya oğlum insanlar bakıyor, kalk git başka yerde yalan yemeğini.
Bu
Kalk lan. Kalk.
bir şey diyeceğim ben.
Kalk oğlum. Kalk.
Tamam.
Tamam hadi kalk. Hadi kalk. Tamam hadi kalk.
Tamam özür dilerim. Bir şey bir şey diyebilir miyim?
Kalk başka yerde. Yürü. Kalk bak ayakların tutuyor her şeyin yerinde amına. Kalk git nerede diyorsan ye yemeğini amına.
Tamam bir şey diyebilir miyim?
Ne diyeceksin kardeş?
Ben zaten dışarıda kalıyorum, şu köşede bankta yatıyorum da akşamları.
Ee?
Hani yanlış anlamayın, karnım zaten aç ama sizden bir beklentim de yok.
Ee?
Yardım etmeseniz bile bari kötü davranmayın diyorum.
Ya kardeşim ne yardım, sen gelip yardım istemiyorsun, gelmişsin karşımıza gidiyor.
Ya oğlum hadi yürü lan.
Devam et hadi lan.
Tamam özür dilerim. Siz ne zaman kalkıp gidersiniz? Ben gelip oturacağım da o yüzden.
Ya sana ne lan, yürü devam et. Dur ki banka otur, git aşağı yukarı otur amına.
Ya ben her zaman o bankta oturuyorum o yüzden. Siz oraya gitseniz.
Her zaman bu bak adım mı yazıyor oğlum bankta senin?
Siz oraya otursanız ben buraya geçsem.
Ya kardeşim bak elimde kalacaksın ha.
Bir şey istemiyorum ki, sadece
Allah çarpsın elimde kalacaksın.
Lan oğlum yürü gitsene lan artık.
şurada otursanız yeter. Orada otursanız ben...
Oğlum artık yürü git lan.
Tam,
Oğlum kalksana lan.
tam buradayım, uzaktayım.
Oğlum neye bakıyorsun?
Tam dinlemiyorum sizi. Vallahi dinlemiyorum.
Neye bakıyorsun oğlum?
Ya sizin gitmenizi dinlemiyorum.
Ha? Neye bakıyorsun oğlum sen?
Din, dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Neye? Ha?
Ekmek düştü ya.
Başlatma ekmeğini, kalk lan. Neye bakıyorsun oğlum?
Birader tamam. Tamam bekliyorum sizi. Buradayım, dinle.
Tamam yürü devam et lan hadi.
Lan tamam oğlum yürü git lan.
Elimizde kalacaksın ha.
Siz burada mısınız genelde?
Buradayız.
Hayır bir şey, tamam bir şey demiyorum.
Buradayız hayır ha buradayız. Ha?
Abla durduk yere ya.
Kardeşim devam etsene ya. Abla bırak ya. Ne iş yapıyorsun? Devam et ya hadi ya. Ya abla gelmiş karşıma.
Ne bileyim oturuyorum gelmiş.
Kalksana kardeşim yürüsene ya.
Ya şurada oturuyorum da oturma diyor ya.
Oğlum yürüyüp gitsene lan. Gitsene oğlum. Yürü lan.
Tamam özür dilerim. Tamam.
Oğlum artık defol git
Yürü lan.
Tamam tamam.
diyoruz oğlum kaç saattir sana, yürü git oğlum kadrajdan
Elimizde kalacaksın he. Kalk.
Tamam.
Oğlum gitsene lan.
Bir şey diyeceğim.
Tamam gideceğim, bir şey diyeceğim. Dur abi sakin.
Oğlum laftan anlamıyor musun
Tamam
Anlamıyor musun?
oğlum sen?
sosyal deney çekiyorum.
Lan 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 lan.
Sosyal deney çekiyorum. Vallahi sosyal.
Sosyal deney oğlum.
Vallahi video çekiyorum ya. Bir dakika.
Ne videosu lan?
Bir dakika abi.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen bizle?
Vallahi video çekiyorum ya.
Eğleniyor musun oğlum sen bizle? Ne yapıyorsun lan? Ha ne videosu oğlum sen?
Vallahi video çekiyorum.
Oğlum senin dükkanı...
Gizli kamera var bak. Çalıların arasında kamera var.
Lan oğlum kamerayı zaman başlatmayın lan.
Video çekiyorum bak.
Oğlum dalga mı geçiyoruz? Bak bu beynini patlatırım senin ha.
Bak sana karşılık vermiyorum. Video çekiyorum diye.
İstiyorsan ver oğlum, hiç fark etmez lan.
Ne videosu oğlum sen sabahtan biz mi geçiyoruz oğlum?
Tam video çekiyorum.
Videonu da sizde kameranızı da ha. Kardeşim dalga mı geçiyorsun bize?
Ağacın arasında video var diyor.
Bu nasıl, bu nasıl kamera şakası?
Kamera var diyorum ya.
Gelip kıl kıl hareketler yapıyorsun, elimizde kalacaksın ya.
Sosyal deney çekiyorum.
Bıçaklayacaktım şimdi seni alıp.
Abi anlamıyor ki ya.
Ha? Niye anlamıyorsun oğlum? Böyle video mu çekilir amına?
Tam video çekiyoruz. Tamam.
Tamam oğlum, videosu video, bize taşak geçer gibi hareketler yapma.
Tamam. Tamam eyvallah. Bir şey diyebilir miyim?
Ya sokarım kamerasına ne?
Oğlum o videoda yüzümüz görünürse.
Bunu paylaşma izni isteyecektim ama anlamıyorsunuz ki laftan.
Kardeşim bak tamam ekmeğindesin, YouTuber mısın nesin bak bir şey demiyoruz. Gelip böyle de sosyal deney olmaz yani, anladın mı? Adam akıllı ne çekiyorsun çekin. Gelip burada kıl hareketler yapıyorsun, tip tip kilitleniyorsun. Düzgün çekeceksen düzgün çek. Ekmeğindesin tamam bir şey demiyoruz da yapma.
Bunu paylaşabilir miyim? İzin isteyeceğim sizden.
Benlik sıkıntı yok.
Tamam paylaş ama dediğim gibi suratımız görünmesin.
Sansürlü mü paylaşayım?
Aynen.
Eyvallah.